Var galiba Orkun.
Okay, evet, son bölümde de tabii en çok merak edilen konu o. Biz biraz Galatasaray'ın koridorlarına girdik. Neler olup ne bittiğini de Ali Naci Küçük'ü bulmuşken anlamaya çalışıyoruz ama transfer tabii ki kadro yapılanması. Onunla ilgili de başlıkları verirsen daha sonraki programlarımızda daha geniş olarak yapacağız zaten. Transfer ısınıyor tüm kulüplerde. Galatasaray'da son durum nedir?
Evet, Galatasaray bildiğimiz gibi aslında yeni değil. Yaklaşık Aralık ayından bu yana önümüzdeki sezonun kadro çalışmalarına başlamış durumda.
Evet.
İkinci Başkan Abdurrahim Albayrak ve İdari Menajer Şükrü Hanedar yönetiminde. Emre Kılınç zaten Galatasaray'la anlaşmıştı. Ve nitekim de 4 yıllık bir kontrat imzalanacak transfer sezonunun başlamasıyla birlikte bu futbolcuyla. Aynı zamanda Oğulcan Çağlayan prensip anlaşmasına varılan bir oyuncu ama açıkçası bu noktada özellikle Rizespor'un opsiyon maddesini devreye sokmasıyla birlikte konu tamamıyla artık hukuki bir noktaya taşınmış durumda. Ben Oğulcan Çağlayan ve menajeriyle de görüştüm. Dün Rizespor Kulübü'nün yaptığı bu hamle sonrasında noterden bir ihtarname çekildiğini ifade ettiler. Çünkü oyuncu bu opsiyon maddesinin devreye girmesine itiraz ediyor. Haksız bir uygulama olduğunu söylüyor ve noterden ihtarname çekerek konu bu noktaya taşındı. Eğer ki bir sorun yaşanmazsa bu noktada tabii ki süreç tamamıyla Rizespor'la futbolcu arasında geçecek.
Hı hı.
Galatasaray Oğulcan Çağlayan'ı kadrosuna katmak istiyor. Bunun dışında gerçekten Galatasaray'da
Kaleci sorusu soruyorlar Ali Naci. Kaleci bak İsmail Kuelan. Kaleci transferi olacak mı? Ali Naci'ye sorar mısınız demiş.
aslında kaleci transferinin ne şekilde ya da hangi özellikte, yani birinci sınıf bir kaleci ya da tecrübeli bir kaleci mi alınacak yoksa üçüncü kaleci transferi mi yapılacak? Bu sorunun aslında yanıtı Okan Koçuk'un performansına bağlıydı. Yani Galatasaray yönetimiyle de geçtiğimiz hafta konuştuğumuzda Fatih Hoca'nın önce Okan Koçuk'a şans vermek istediğini dile getirmişlerdi. Fakat Gaziantep karşılaşmasında Okan'ın performansının açıkçası birçok kişiyi tatmin etmediğini söyleyebiliriz. Bu noktada son 6 haftada da Okan'ın göstereceği belki olağanüstü bir performans düşünceleri değiştirebilir ama ilk 90 dakikasında Okan sınıfta kaldı ve Galatasaray'ın öncelikli planı Muslera'nın 6 ay içinde sahaya dönme ihtimali olduğu için ki ciddi anlamda özellikle ligin ikinci yarısına önümüzdeki sezon Muslera'nın yetişeceği görüşü hakim, özellikle sağlık kurulunda. Bu yüzden bir yabancı kaleci transferini Galatasaray şu anda düşünmüyor. Yani iç piyasada tecrübeli, yerli bir kaleci almak istiyor Galatasaray. Ama tabii ki alternatifleri çok kısıtlı olacak sarı kırmızılıların. Çünkü bir de bir gerçek var, finansal fair play gerçeği var Galatasaray'da. Sattığın kadar al kısıtlı konmuştu Galatasaray'da. Ama Galatasaray'ın özellikle tecrübeli bir yerli kaleci transfer etmek istediği, işte bu alternatifler arasında da Sinan Bolat'ın, Volkan Babacan'ın olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii ki dediğim gibi son kararı bir anlamda Okan'ın performansına göre Fatih Hoca verecek. Eğer yerli de Galatasaray istediği alternatiflerle ya da oyuncularla anlaşamazsa o zaman belki 1 ya da 2 yıllık kısa süreli bir kontratla Muslera'nın arkasında güven vermesi adına onun yokluğunda yabancı bir kaleci de alınabilir.
Peki. Teşekkür ederiz. Galiba birçok konunun başkanın %100 performansla geri dönmesine, <clears throat> finansal planlamanın yapılmasına, sezonun bittikten sonra yeni sezonun hoca tarafından organize edilmesine bağlı olduğuna dair bir hissiyat da elde ediyorum senden. Sen de ben de şimdi düşününce öngöremiyorum. Muslera ikinci yarı dönecek. İşte iyi bir kaleci alırsak Muslera ikinci kaleci değil. Belki yabancı bir kaleci kiralarız. Ben olsam öyle düşünürüm. Belki içeriden birini alırız ama onu da birinci kaleci olarak yaparsak Muslera ne olacak? Bir dakika, Diagne meselesi var. İşte Falcao gidecektir. Bu parayı veremeyiz seneye şampiyonlar. Bunların hepsi gerçekten çok zor sorular. Sen de Galatasaray'a, Florya'ya yakın birisi olarak, ben de dışarıdan bakan birisi olarak, Orkun da keza meseleyi profesyonelce bütün kulüpler açısından takip eden birisi olarak acaba ne yapacaklar diye merakla bekleyeceğiz herhalde.
Aslında Okay abi, Galatasaray'ın transfer planlamasıyla alakalı tamamıyla bir yarım saat ya da 40 dakika bilgi odaklı konuşabiliriz. Çünkü Galatasaray'da gerçekten o kadar çok kapsamlı operasyonlar olacak ki Seri kiralık, Lemina kiralık, Andone gidiyor, Diagne meselesi var, Babel gelecek. Yani Falcao'nun ücretini eğer Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne kalamaz, hatta öneleme hakkını elde edemezse ödeyememe riskiyle karşı karşıya. Yani aslında Galatasaray'ın bir anlamda transfer planlamasını da küçülme politikası uygulayıp uygulamayacağını da ligi bitirdiği konum belirleyecek. Eğer Galatasaray şu an bulunduğu 4. sırada ligi tamamlarsa o zaman gerçekten hoş olmayan ve sürpriz gelişmeler yaşayacağız Galatasaray'da.
Başka isimler de söylüyordun galiba Okay.
O zaman
Emre Kılınç'la alakalı son durum yine burada soruyor arkadaşlar. En azından bitmeye yakın ve daha ön plana çıkan isimleri de söyleyebiliriz artık son bölümde.
Emre Kılınç'ın Galatasaray forması giyeceğini
Trezeguet
Evet.
Emre Kılınç'ın önümüzdeki sezon Galatasaray forması giyeceğini söyleyebiliriz. Oğulcan Çağlayan dediğim gibi kulübüyle eğer sorunlarını halledebilirse yine Galatasaray'la 3 yıllığına anlaştı. Aynı zamanda da Semih Kaya'nın özellikle stoper alternatif olması adına, hamle oyuncusu olarak kullanılması adına geri dönmesi söz konusu.
Dinliyor.
Ve tabii ki Ocak ayında neredeyse bir ay konuştuğumuz Arda Turan. Arda dönmek istiyor. Hatta döneceğine inanıyor. Bu noktada da açıkçası ben bu kez Arda'nın Galatasaray'a geri döneceğini düşünüyorum.
Peki o zaman bu meselelerle ilgili bir program organize edelim.
Peki. Tamam.
Hem Beşiktaş'ta var ne olacağını bilmediğimiz konular, hem Galatasaray'da var, hem Fenerbahçe'de var. Böyle kulübün antrenman tesislerine yakın 3 tane güçlü muhabir bir araya gelip bu konuyu konuşun. Önümüzdeki günlerde onun planını yapalım ve izleyicinin merak eden sorusunu cevaplayalım Ali Naci.
Evet. Bir de Belhanda gidiyor mu ve gidecek yabancıları bir daha sorabiliriz.
Elbette. Seve seve.
Cem Kılıç özellikle onu soruyor. Belhanda'nın durumu ve yabancılar.
Hemen aktaralım.
Evet.
Gerçekten Galatasaray için Belhanda ile alakalı hep şunu söylemiştim. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Çünkü o dönemki yönetimin yanlış stratejisi Sneijder daha gitmeden sırtından 10 numaralı formayı çıkarıp Belhanda'ya vermeleriyle birlikte Galatasaray taraftarı ne yazık ki Belhanda'yı hep Sneijder'la kıyasladı ve tipik bir 10 numara olarak düşündü. Ama Belhanda ile yaptığım röportajda daha ilk geldiğinde ben 10 numara değil 8 numarayım ifadesini kullanmıştı. Birçok Galatasaraylı onun ayrılığını istiyordu. Bu kez duaları gerçek olacak. Onu söyleyebilirim. Belhanda Galatasaray'dan sezon sonunda ayrılıyor. Al Nassr kulübünden 7 milyon dolarlık gerçekten çok ciddi bir teklif aldı. Aslında Belhanda geçen yıl Ocak ayında da gidecekti. Futbolcu anlaşmıştı kulüple. Ama Fatih Hoca o dönem ayrılığına izin vermemişti. Şampiyonluk yarışında ihtiyacı olduğunu söylemişti. Ama bu kez evet Belhanda gidiyor. Galatasaray'ın da bu transferden elde edeceği gelir 4 ila 5 milyon euro arasında bir para olacak. Aynı zamanda zaten Andone'nin ayrılığı çok aşikar ve ortada. Seri konusunda da Galatasaray'ın kiralama konusunda bir adım atmasını beklemiyoruz. Orta sahaya başka takviyeler planlıyor Sarı Kırmızılar. Onyekuru'yu söyleyebiliriz. Henry Onyekuru'yu Galatasaray bir yıl daha Monaco kulübünden kiralamak istiyor. Bu noktada Fransız ekibiyle sezon bitiminde masaya oturulacak. Lemina konusunda da açıkçası Fatih Hoca'nın raporu beklenecek ama Galatasaray bu oyuncuları bonservisle alma gibi bir şu anda şansa ya da lükse sahip değil. O noktada da bir anlamda Lemina'nın bonservisini elinde bulunduran kulübün artık görüşüne göre hareket edilecek.
Peki.
Peki.
Bir sorum daha var. Son bir cümlede cevap vermen için. Emin Bayram oynar mı bu hafta? Demiş Süleyman Bolat.
Güzel bir soru. Kulübede olur, oynamaz.
<laughs> Tamam, sen de güzel bir şekilde, net bir şekilde yanıtladın.
Ben teşekkür
Çok teşekkür ederiz. Geniş bir perspektifle Galatasaray'ı konuştuk.
ederiz Ali Naci.
Sarı Kırmızı takımda neler olup neler bitiyor. Bundan sonra da birlikte olmak üzere. Teşekkürler Ali Naci Küçük.
Teşekkürler, saygılar.
Çok teşekkür
Ben teşekkür ederim.
Evet. Epey bir dolaştık.
ederim.
Fatih Terim'i konuştuk.
Tane tane
Tane tane anlattı. Florya'yı konuştuk. Basketbol şubesini konuştuk ve en çok merak edilen transfer planlamasını da konuştuk. Oğulcan dedi, Emre Kılınç dedi ve diğer aslında başka planların da olduğunu da anlattı. Onun için de zaman zaman birlikte olacağız. Mümkün olduğu kadar takımlara yakın olan, takımları takip eden habercilerle program yapmaya çalışıyoruz. Galatasaray konusunda da Burhan Can Terzi ile olduğu gibi, Mehmet Özcan'la olduğu gibi zaman zaman da sevgili Ali Naci Küçük'le bir araya geleceğiz. Evet, artık sonuna geldik programımızın. Bir şeyler söylemek istersen Okaycığım.
<clears throat> Söyleyeceğim şu, belli ki Galatasaray çok büyük bir açmazda.
Evet.
Diagne ne olacak? Falcao nasıl gidecek? Onyekuru giderse ne olacak? Zaten Andon gidiyor. Babel geliyor, bir işe yaramıyor Babel. Olmadı, kimya tutmadı. Bir Adem Büyük kalıyor forvette. Diagne ile devam ederler mi? Trezeguet deniyor. Trezeguet Diagne ikilisi tekrar bir araya gelirse şahane iş yapabilirler. Ama buna motivasyonu kulübün var mı? Onlar bunu yapabilirler mi? Arda dedi Ali Naci. Ben bugün Arda ile Mehmet Ekici'nin Kasımpaşa'ya gideceğine dair haberler duydum. Yani emin değilim.
Evet.
Gidebilirler. Kasımpaşa ekonomik olarak gücü yerinde olan bir aynı zamanda rehabilitasyon ve yetiştirme merkezi orası. Birçok oyuncuyu parlatıp toparlayıp yine futbola kazandırıyorlar. Fuat Çapa da öyle birisidir. Onunla devam edeceklerse. Kafamda birçok soru var. Galatasaray'ı çözmesi gereken bir sürü problem karşılıyor önümüzdeki günlerde. Arkadaşlarla birlikte takip ederiz. Devam ederiz bunu ama hafta sonu oynanacak Başakşehir maçı hakikaten sezonun en önemli maçlarından biri olacağı benziyor. Çünkü olası mağlubiyeti Galatasaray'ın ligde dördüncü olması demek. Yani çünkü Trabzon'la oynayacak.
Tabii.
Trabzon yine sıkı bir takım, istim üzerinde. Sivas kazanırsa puan farkı açılacak. Üçünün birden kaybetmesini beklemek lazım üçüncü sıraya yükselmek için. Kazanırsa işte biraz toparlamış olacaklar. Başakşehir deplasmanı kolay değil. Çünkü takım tam takım. İstim üzerinde bir takım, lider bir takım. Çok acayip bir hafta bizi bekliyor kanaatimce. Zaten bunları konuşuruz. Akşam Liverpool'umuzun şampiyonluğunu.
Evet. Akşam Liverpool'un <laughs> şampiyonluğunu bekliyoruz.
Öncesinde de 22.30'da o yönde de sürekli sorular geliyor. Transfer Gecesi programında bol bol bilgi, paylaşım sevgili Ahmet Konanç ve Eyüp Yıldız sizlerle yapacaklar. Tüm takımlara bakacaklar ve sizlerden gelen soruları da yanıtlamaya çalışacaklar. Son program ben yönetirken aynı zamanda da epey gülmüştüm. Yani bayağı kahkahalarla gülmüştüm. Güzel bir muhabbet olmuştu.
Tamam, harika.
Sizlerin de katılımıyla bu akşam için de bekliyoruz. Peki Karma Alan'dan bu kadar.
Evet.
Galatasaray'a ayırdık bugünkü programımızı. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.